Allah'ım, zatının nuru ve ilahi isim ve sıfatların bütün eserlere sirayet etmiş bir sırrı olan Efendimiz Muhammed'e, onun âl ve ashabına, ilahi ilminde var olan şeylerin kat kat çarpımları sayısınca ve varlığın devam ettiği sürece salat ve selam eyle. Allah'ım, Efendimiz Muhammed'e, onun âl ve ashabına, ilk indiği günden kıyametin kopmasına kadar her bir okuyucunun Kur'an'ın kelimelerini okuduğunda, Rahman'ın izniyle hava dalgalarının aynalarına yansıyan Kur'an harfleri sayısınca salat, selam ve bereket ihsan eyle. Ey ilahımız! Bu salavatlardan her birisi hürmetine bizi bağışla, bize merhamet et ve bize lütufta bulun.